Şehre geldi. Burada bir basın ordusu onu karşıladı. Genç bir oyuncu Recep Parlak Edin Visca'nın sakatlık sonrası kadroya dahil edildi. O da şu anda kendisini taşıyan araca doğru yöneliyor. İslami dayanışma oyunlarında onu beğendi ve kadrosuna dahil etti. Çok kısa süren bir transfer görüşmesiydi. Hemen tamamlandı. Şu anda taraftarlar da onunla fotoğraf çekiliyorlar. İlgi de ona söz konusu. Rabat takımından kadroya dahil edilen oyuncu. Şu anda basın mensupları da poz veriyor. Tamamen takımından çıkar çıkmaz geldi. Trabzonspor'a hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Sağ sol ve orta sahada görev yapabiliyor. Edin Visca'nın yokluğunda şans ve görev bulması bekleniyor oyuncunun.